Birinci ve en top olanı bence insanla olan ilişki. Çünkü orada bir hem ilişki kuruyorsun. Doktor ve hasta arasında bir otoritesin ve insanlar oraya çok korkarak geliyorlar, sevmeyerek geliyorlar. Bazıları severek gelse de zor karakterler olabiliyor. Hasta ilk oturduğunda koltuğa işte ben buraya gelmekten nefret ediyorum. Diş hekimlerini hiç sevmiyorum. Ama hani bunu gerçekten bir insanın suratına söylemek de bilmiyorum yani hani <laughs> can sıkıcı evet.
Ya. Can sıkıcı değil mi?
Bir de hani belki hastalar şey düşünüyor olabilir yani. Hani onu söyledim aman da ne kadar da samimi ve sevimliyim ama <laughs> öyle olmuyor.
Şaka yaptım, samimi.
Çünkü bunu bize gerçekten çok sık söylüyorlar. Sonra şey diyorlar, yok yani sizin özelinizde nefret etmiyorum ama burada olmaktan nefret ediyorum. 100'le başlıyorsa 90'a değil de 70'e falan düşüyorsun. Düşüyordum yani. Bu arada senin de kötü bir günün olabilir ama sen hep profesyonelliğini korumak zorundasın. Hep böyle yüksek olmak zorundasın. Hani diş hekimliğim hariç insanla birebir hizmet sektöründe olan herkes için geçerli bence. Bir de ben şeyi de anlamıyorum yani.
Pardon. Ne hocam?
Birazdan mesela böyle kendini doktora emanet edeceksin. Baştan çok gergin, negatif gelip hani o da bir cesaret istiyor, anladın mı yani? Birazdan kendini bana emanet edeceksin. Hani o neyin baba yiğitliği diye düşünmüyor değilim yani.